Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Kaçak kovalıyoruz. Bakalım, kuşları açtık böyle. Ben tabii erken çıktım daha da. Kuşları buraya çıkarttık. Bir tane bango indirdik. Tabii şey yapamadık, yakalayamadık. Kış kış. Yakalayamadık tabii ki de. Çünkü niye buraya indiremiyoruz? Şuraya indirdik. Oradan geri gitti. Kuşları buraya diktim. Belki bir şeyler düşer. O dünkü şu düşmanın bangosu. Bangosu diyorum pardon, bozalısı. Şu bizim bir tane abi var, oraya gitmiş. Ben dün zaten çekmiştim kuşu. Aradı bugün, dedi işte böyle böyle bir tane bozalı kaçtı. Yakaladınız mı dedi. Yok dedik. Bakalım. Anladı, ilk kırışımızı yaşadık. Evet, kuşları açtık. Dediğim gibi. Git gel yaptırıyoruz. Yeniler zaten alıştı. İlk gelen yeniler alıştı bayağı bir. Hey bak bak bak. Az önce şu yavru bizim o dolaşmaya uçmaya başladı. Buraya çıktı, indirdim. Şimdi ilk buraya çıktıktan sonra devamlı buraya çıkmaya çalışıyor böyle. Çıkıyor, karşıya gitmeye çalışıyor. Onu içeriye kapatmak istemiyorum. Yani genel olarak kümesin kapısını kapatmak istemiyorum da. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Bakın bizim beyaz da çatıya gitti. Üstümüze. Kuşlar, havası çok sıcak. Kuşları ben çok uçurmuyorum o yüzden. Ama bir şey yapmak istiyorum. Kaçarlar mı diye korkuyorum. Bence onu yarın yapalım ya. Düşüneceğim şey eskileri kapatıp yenileri komple sopa vurmak da. Şimdi etraftaki kuşlar açtı. Kaçarlar. Ne olur ne olmaz. Onu yarın yaparız.
Onun dışında başka bir gelişme yok. Suları yok. Bilerek susuz bırakıyoruz. Vitamin başladık. Dönemsel. <clears throat> Her zaman olduğu gibi. Tüy mevsimlerinde falan. Vitamin. Şart oluyor yani. Banyo, sirkeli banyo, vitamin. Şart. Kuşların nüfusu artıyor. Şey var. Bir tane yavru vardı. Şimdi bir bu yavrumuz var. Dışarıda dolanmaya başladı zaten bu. Şurada Arapların bir tane yavrusu vardı hatırlıyorsanız. Ha, buraya bir tane yumurta gelmiş bugün. Hangisi yumurtladı bilmiyorum. Ha, bakın bir de burada tosun var bir tane. Tabii görünmüyor galiba da. Burada bir tane de bu var. Bu da kırık azman. Arkadan bir tane ölü var. O gelecek olan yavrulardan. Evet öyle yani. Çekecek bir şey de yok. Bakın karşıdaki çocuklar ıslık atıyor. Neyse ya, yapacak bir şey de yok. Gerçekten hani bir şeyler çekmek, yapmak istiyorum ama yapacak hiçbir şey yok. İyi sen. Yenileri uçurayım diyorum. Ama akşamüstü şimdi kaçarlar maçarlar. Korkum da o. Ya da bir denesek mi ya? Ya bir deneyelim. Direkt şöyle bir tur attırıp indiririz hemen. Şu yenileri menileri ben bir dışarıya çıkartayım, açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. İlk defa uçuruyorum bunları. Attık bunları böyle. Evet, şimdi indireceğim. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Neyse şunları çektik umarım. Neyse bizim çatıya kondular. Lan korkuttular ha. Sopa gitti o arada. Direkt birkaç tur döndürdük, indirdik. Yeterli. Yeniler zaten daha. Şurada dönek uçuyor, ben ondayım. Bizim abinin herhalde ya. Ne diyorsun ya? Bak bak bak, gördünüz değil mi? Biz uçurduk ya.
Hadi bakayım yiyen yiyene lan. Bak hemen indirdi. Bu kadar da korkak birisi işte. Kendisinin ufak açıklaması budur. Havada gördüğü kuşları, bütün kuşları kaldırır ama kuşlar indiği zaman tırt. Kendisi bir tık korkaktır. Anca böyle. Bakın şu kuşu, uçan kuşu ben yakaladım daha önceden. O kuş dönek. Hatta kanalda videosu var. Yakaladık diye ama götürdük o kuşu sonradan bakın. En üstte uçan kuşu yakaladım ben daha önceden. Üstte bir şey yok herhalde. Hadi daha. Ben kilitlendim ona şu anda. Hatta siz şöyle bir kuşları izleyin. Ben bir şu sopanın şeyini takacağım. Ulan kuşlar uçuyor ya. Ya şaka mısın ya? Videoda olmasam o uçmazlar ha. Ulan şunu da çözemedim ha.
Kuşlar görünüyordur umarım ha. Yani idare eder. İşte. Aynen idare eder. Ürkütür mü ürkütür. Bakın bakın, hoppa, gördünüz mü? O dönek. Yani kırık bir tane dönek galiba da. Bakıyorum kuşlar bir tık buraya kaysın. Yalnız video aşırı sıkıcı oldu, farkındayım. Ben de şu an çok sıkılıyorum ama yapacak bir şey yok. Kanalda video lazım. Video kalmadı kanalda. Yalnız yeniler şuraya konmaktan ucuz kurtuluyor. Bu eskileri bir an önce bir halletmek lazım. Tepede de kuşlar var ha. <clears throat> Yine yavru çıktı indi. Bu ne? Cami bu herhalde. Neyse arkadaşlar, bayağı sıkıcı olacak bu video. En iyisi burada bir kapatalım. Kaçak maçak gelirse videoyu açarım ben. Benim şununla bir sağlam bir şey yapayım bir. Karşılaşayım. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Açacağım tekrardan videoyu. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Akşamüstü oldu. Bir tane kaçak dönek indirdik. Arkaya indirdik. Çok hızlı oldu her şey. Ondan videoyu açamadım. Kuş şuradan grupla uçuyordu, tamam mı? Ben kuşları bizim kuşları kaldırdım. Yenilerle bu arada ilk kaçağımızı yakalıyorduk ama yakalayamadık. Ben bir uçum ekibi belirledim. Daha az önce belirledim ve uçurmaya başladım bile.
Hemen söyleyelim onları size. Şu, şu, şu. Başka ne var? Şu. Kaç etti? 4. 1, 2, 3, 4. Ne var? Ha bir de şu 5. 5 tane kuş uçuruyoruz. Damların arasına katarız da. Mısırları full katacağız zaten. Bunlar var. 5 tane de mısırı, 10 tane. Daha yavrulardan, mavrulardan bir tane ekleriz işte. Bir iki tane daha ekleriz. Uçum ekibi öyle pırıltılık falan ekibimiz olacak. Neyse, bunlarla birlikte kümesi açtım, pırıltıyı verdim. Hayvan küt şey dönüş arkadaki demire indi bizim. Şu kuşları da içeriye toparlayayım artık ya. Yoruldular zaten. Hava sıcak. Çok daha da fazla yormayalım. Neyse işte öyle. Arkaya indirdik. Bir iki defa arkaya indirdik. Malum sonradan şu bizim dönek uçuran abimiz. Aslında kuş onun değildi ama artık yani dediğim diyorum ya, buraya indirdiğimiz kuşa bile artık pırıltı atıyorlar. Yani garip bir yer oldu burası artık. Yani kaçak indiriyoruz, o kuşa pırıltı atıyorlar. Yani artık garip bir yer oldu burası. Ama dediğim gibi yani inşallah daha iyi kuşlara sahip olacağız. Kaçaklarımızı yakalayacağız. Yani inşallah diyoruz. Bir şey diyemiyoruz. Çabalayacağız bunun için. Kaçak gelmedi. Hava hala aydınlık. Bir şey gelir mi bu saatten bilmiyorum. Böyle de bugün bir uçum videosu gelmiş oldu değil mi? Aynen. İlk defa bir uçum videosu gelmiş oldu. Yenilerin ilk uçumu olmuş oldu. Dediğim gibi birazcık daha alıştıracağız. Şunları yemlerini verelim. İyicene bir yemesinler. Yarın zaten idman var. Bugünlük videomuz buraya kadar olsun diyelim. Daha çekecek bir şey kalmadı. Yine bir şey gelirse videoyu açarım ama ben de zaten sokağa ineceğim bir. Sohbet muhabbet. Dediğim gibi videomuz buraya kadar olsun. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.